Evlen diyoruz dinlemiyor. Evlen kaç kere söyledim. Evlen diyorum dinlemiyorsun. Evlen diyorum dinlemiyorsun. <laughs> Halbuki evlenseydin şimdi gelinim dizimin dibinde otururdu şurada ne güzel. Yani bu yüzden öbür dünyaya gözüm açık gideceğim vallahi.
Ya yoksa bu evlenmediğin için mi ölmüyor? Evlensen ölür mü acaba? Bir deneyelim mi, ne dersin?
Ruhsar, Ruhsar. İleri gidiyorsun ama.
Bir şey değil, ta Kiziroğlu 3. Mustafa'ya dayanan soyumuz na işte bu kız kurusu gibi kuruyacak.
O üçüncü Mahmut'tu bir kere. Üçüncü Mahmut.
Aman her neyse. Şöyle iki tane torun istiyorum. Biri kız, biri erkek. Kızın adını Hürrem, oğlanın adını Mahmut koyacağım. Ha, fena mı olur?
Anne!
Ha, yaşın ilerledi diye korkuyorsan hiç sorun değil. Tıp ilerledi artık oğlum. Bak Ajda Pekkan'la Yıldırım Aktuna'ya 70'lerinden sonra çocuk sahibi oldular. Çocuğun adını da Viagrettin koydular. Allah analı babalı büyütsün inşallah, darısı başımıza.
Evet abi, bir kere de annemin sözünü dinlesen ne olur sanki? Hadi güzelim, şeker ezelim, bu sene de bekar gezelim. Şarkısı senin için yazılmış sanki.
Hadi be oğlum hadi şu Reyhan'la evlen artık. Bak onun gibisini bulamazsın. Dünyada eşi menendi yoktur bu kızın.
Evet abi, Reyhan seni dünyanın en saf duygularıyla seviyor. Hem o kız anneme de çok iyi bakar.
Çocuk kandırıyorlar sanki, değil mi Mazhar?
Aslında ben...
Ay, sözüm ona seni evlendirecekler. İşte ben buna gülerim. Bu yaştan sonra evlenip el aleme maskara mı olacaksınız?
Hadi be minik kuşum, yeter bu kadar çile çektiğin. Bak kararsızlığın yüzünden hem kendini hem de bize yıllarca çektirdin.
Aslında bekarlık benim canıma tak etti. Ben de evlenmek istiyorum Reyhan'la ama nasıl olur bilmem ki.
<laughs> Olur olur Firdevs, benim duyduğumu sen de duydun mu? Ay, yoksa bana mı öyle geldi ha?
Ay evet anne, duydum duydum. Abim evleniyor.
Allah Allah! Amanın beni kimseler tutmasın. Ay ay bir anda dizlerim iyileşti. Ay bütün ağrılarım geçti. Katina'nın elinde makası biçemez, ah biçemez. Mazharım da evleniyor, artık beni hiç kimse üzemez. Ay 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 oturt beni şuraya ay. Ay.
Gel anne.
Ay oğlum evleniyor, evleniyor. Ay ay bozdu yeminini, yeminini bozdu. Soyumuz devam edecek, devam edecek.
Ay sıra en sonunda bana geldi. Ben de evleneceğim. Yaz demeyeceğim, kış demeyeceğim. Müfit'le hemen evleneceğim, hemen.
Hadi yürü yürü, götür beni içeriye de hemen düğün hazırlıklarına başlayalım. Bakalım abinin gardırobunu bir gözden geçirelim, ne var ne yok. Ay yavaş, kör müsün, kör müsün? Doğru dürüst yürü şunu.
Mazhar, ne evlenmesi?
Çabuk bana bunun kötü bir şaka olduğunu söyle. Çabuk.
Hayır Ruhsar, şaka değil, bu bir gerçek. Yeter artık, bu burama geldi. Evleneceğim.
Saçmalama. Sen benle evlisin.
Sen bir ruhsun Ruhsar. Ben bunu çok düşündüm ama maalesef artık benim de bir kadına ihtiyacım var.
Ben varım ya hayatım.
Sen varmış ya. Son 3 yıldır 15 günde bir bile gelemiyorsun. Kabul et, kabul et. Yaşlandın artık Ruhsar.
Bu benim suçum değil. Son yıllarda doğru düzgün yağmur yağmıyor ki. Dünyada orman bırakmayanlara sor sen bu soruyu.
Anlamıyorsun bir tanem, ruhum. Ben bu kadını yalnız kendim için istemiyorum ki. Hasta ve yaşlı bir annem var. Onun için istiyorum. Ona bakacak birisi olur. Ben artık beceremiyorum ya.
Saçmalıyorsun.
Kararım kesin Ruhsar. Reyhan'la evleneceğim.
Yapamazsın. Evlenemezsin onunla.
Kendimizi kandırmayalım Ruhsar. İnan bizim için böylesi çok daha iyi. Müsaadenle benim artık işe gitmem gerekiyor.
Yapamazsın, evlenemezsin.
Vay be! Helal olsun kanka. Demek nihayet evleniyorsun ha?
<laughs> Annemlerin senelerdir evlen Mazhar evlen demelerinden bıktım. Evleniyorum anasını satayım.
Bana bak. Sakın bunlar bu sefer de boşan boşan diye başının etini yemesinler ha. <laughs>
Öyle bir şey isteyeceğini hiç sanmıyorum. Çünkü kadın yıllardır, yaklaşık 30 senedir evlenmemi istiyor. Ne?
Peki kim bu şanslı hanım? Ulan ulan yoksa 18'lik bir çıtır mı buldun? Seni gidi seni. Ulan ne kartoloş yılansın sen be.
Ay, yok be oğlum. Reyhan, Reyhan.
Reyhan mı? Ulan aferin kıza be. Bekledi bekledi sonunda seni kafesledi demek. Şşt, kanka bugün ben de bir hanımla görüşmeye gideceğim.
Aa, kanka bana bak. Yoksa seni de mi baş göz ediyoruz ha?
Artık hayırlısıysa olur. Ben de bekarlıktan bıktım be kanka.
Bakarsın çifte düğün yaparız. Ha?
Hadi ya. Yahu gerçekten evleniyor musunuz siz?
Hani yanlış anlamayın ama sizin gelinin ayağına bile basacak haliniz yok ki.
Nikahta da size para yerine mesir macunu yapıştırırız artık.
Yani arkadaşlar bu iş yerinde 30 senedir bir de bayan olduğunu hatırlamıyorsunuz ya. Pes yani.
Oo, gelin gelin. Kardeşim ben size kikir demeniz için değil, çalışmanız için para veriyorum. Şu hale bak. Altın kızlara rakip, altın erkekler topluluğu.
Aa, Baha Beyciğim, biz iş konuşuyorduk efendim. Müfit Bey biraderim üzerinize afiyet, işle ilgili çok güzel bir fikra anlattı. Bu fikra var ya, ağızlara sakız olacak cinsten, yani o kadar güzel bir fikra.
Ben size dalga geçmeniz için değil, çalışmanız, çok çalışmanız için para veriyorum. Hadi herkes işinin başına, marş marş! Önder, neredesin sen?
Buradayım, buradayım Bahar Bey.
Bahar değil, Baha be, Baha be.
Tamam, Baha Bey.
Bunak herif seninle mi uğraşacağım? Bana bir çay getir çabuk.
Emredersiniz. Ama siz kimsiniz?
Birisi şuna her şeyi baştan anlatsın. Dünyanın oluşumundan bile başlayabilirsiniz. Yine beyni kısa devre yaptı anlaşılan.
Neler oluyor burada? Yanlış hatırlamıyorsam burası benim ajansımdı. Siz de benim yanımda çalışıyordunuz.
Maalesef o eskiden de Önder Beyciğim. <laughs> Neyse ben şimdi sana yeniden anlatayım. Burası vakti zamanında senindi. Ama sen mali sıkıntı içine düşünce sayısal lotodan büyük ikramiye kazanan Baha Bey'e burayı satmak zorunda kaldın.
O zamanlar Baha Bey değildi, sadece Baha'ydı. Ve bize çay, kahve ve ıvır zıvır getirmekle yükümlüydü Önder.
Ha.
Hatırladın değil mi? Dıngıl.
Yo. Aman bana ne canım, kiminse kimin. Ben gideyim Taha Bey'in diyet kahvesini getireyim.
<laughs> Ay, ay, ay vallahi bacaklarımda derman olsa şimdi bir daha kalkıp şıkkır şıkkır göbek atacağım. Ama neyse, bir göbeklik dermanımı artık minik kuşumun düğününe saklıyorum. Mazhar'ımın düğününde mutlaka oynayacağım, mutlaka.
Tabii tabii. Senin gözünde yıllar yılı evlenmelik ve düğününde göbek atmalık tek evladının abim olduğu nasıl da belli. Ah ah! Kaderimiz Meryem Ana'yla aynıymış, aynı.
Ama sus, sus. Ay vır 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 konuşup da tansiyonumu yükseltme benim şimdi. Kalk hadi kalk, git Reyhan'ı bul. Söyle ona nikah işlemlerine hemen başlasın.
Reyhan mı? Ama ben onu uzun zamandır görmüyorum ki. Nerededir acaba? Hem bakalım kızı bulsak abimle evlenmeyi kabul edecek mi? Unutuyorsun galiba. Kız abimle 39 kere nikah masasına oturup 39 kere evlenemeden kalktı.
Eder eder. Reyhan abinle evlenmeyi her zaman kabul eder. <laughs>
İyi, ben Reyhan'ı bulayım. Belki o zaman sıra bana gelir. Aa, bir yanık kokusu mu var?
Aa, anne sakın senin fırına koyduğun kek yanıyor olmasın.
Hı? Ben kek mi yapıyordum?
Evet, unuttun mu yoksa?
Allah Allah! Unutmuşum vallahi. Ay hiçbir şey hatırlamıyorum. Ay gidip bakayım bari.
Hadi ben seni hemen götüreyim. Ay, acaba bu sefer nasıl bir tip yapsam kendime? Sarışın oldum, esmer oldum, kızıl oldum, pazarlamacı kız oldum, bankacı kız oldum, hostes, ayakkabı boyacısı, her kılığa girdim.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
El alem utansın, o beni terk etmemiş. Gel şöyle otur Ruhsar yanı yanı başıma. Görsün millet hayal gerçek yan yana. Ruhuna sağlık Ruhsarcığım ölmemiş. El